Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tadım testi yapacağız. Yanımda Hüseyin arkadaşım var. Bugün BİM'in cipsiyle A101'in cipsini karşılaştıracağız. Açsana kardeşim. Bu böyle bir cips.
Kapatsana.
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bu da <laughs> böyle bir cips.
Bu peynir değil lan bu. Abi. Bu peynir ve bir şeye benziyor.
Bunda ketçap tadı var.
Bu ne oğlum? Küçücük bu. Ben çözemedim.
Biz bunun peynir olduğundan emin miyiz?
<laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın ambalajın üstünde de okuyun kendiniz.
O daha mı büyük?
Bekle lan, gramajları var. Kaç gram?
130.
135.
5 gram bence koyduk lan.
<laughs>
Protein 8.7.
Protein 5.7.
8.7 protein, kas yapıyorsanız bunu kullanın. Bunun tadı pek güzel değil.
Bunun tadı daha da güzel ha.
Didi var. Şöyle. Sonra
Bunun yeşil limonlu güzelmiş lan.
bir de bundan var yanımızda. Torku'nun böyle ruşmeyli çikolatalı bilmem ne diyor. Bunu da deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar.
Oğlum bunda peynir tadı yok.
Neyse puan verelim, bekle deneyeyim. Bu 10 üzeri. Ne? Alamıyorum ki.
Bu benden 4 alır.
Tadı alamıyorum ki.
Bu benden 4 alır. Peynir tadı ya bazılarında ufak bir şey geliyor ama ya çürümü garip bir peynir tadı geliyor.
Eski kaşar geliyor.
<laughs> Bak bu doğru bak.
Kars kaşarı.
Bunun içinde
Kars kaşarına benziyor bunun tadı.
bak bu güzel.
Bu 10 üzerinden 5.
Bak arkadaşlar bu güzel.
10 üzerinden 5 değil.
Ben buna 4 veriyorum.
6. Ortalama 5 oldu.
4 yani ortalama kaç?
5 civar.
5.
5.
Ben buna net bir 7 veririm.
Buna bakayım mı?
Ben bunun tadına baktım.
Bakayım mı?
Bu net 7'li kalır ya benden. Bu net 7.
Yufka cipsine benziyor.
Ha. Ama ketçap tadı var.
Şöyle göstereyim. Yamuk. Bunların hepsi yamuk. Bunda hiç yamuk yok.
Bu daha çok Doritos gibi.
Doritos tadı. Aha. Şöyle.
Bak. Bunda ketçap tadı var ama.
Ketçap çok yok.
Ama yine var. Bundan fazla var. Bunda hiç neredeyse hiç peynir yok. Bunun en azından alabileceğim bir ketçap tadı var.
Bu yufka cipsine benziyor.
Ben buna 7 veriyorum.
Bakıyorum.
Beğendim ve güzel. 7.
Ben bunu 6 ile 7 arası kaldım. En iyisi ikisini de almayın bence. Bu şey la bu. Buna bakarak bu bir tık daha şekerli.
He.
Bundan şekerli domates tadı geliyor. Boyutlar da şöyle. Şu bir tık daha büyük.
Boyutları aynı.
Şu bir tık daha büyük herhalde.
Neredeyse.
Şöyle. Buna 10 üzerinden ortalama 5.
Bir. Bunu da 6-7 alırım.
Bu da 6,5. Ben 6 verdim.
Ha, 6,5.
6,5.
Yani alacaksanız bunu tavsiye etmem, bunu tavsiye edebiliriz.
Gramajlar aynı. Protein 5.7, 8.7, enerji 2002.
Ya protein için bunu alabilirsin bak. Protein için bunu alabilirsiniz. Ama
Protein için alınmaz bence bu. Protein için protein tozu alın. Hatta et yiyin. Et biraz pahalı şu anki dönemde.
ne yapıyor lan bu köpekler?
Arkadaşlar üstümüze köpekler geliyor. Neyse. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Oğlum hava da soğuk la.
Götüm dondu.
Baksana 2 saattir bacağımı böyle titretiyorum.
Neyse. Bu şöyle bir şey. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bundan başka bir yerde bulamadık.
Arkası böyle.
O yüzden tek de ürün.
Ah. Güzel bu. Çikolata tadı gelmiyor.
Evet, çikolata tadı az. Sonlarda geliyor o da çikolata tadı. Bu neyle lan?
Frambuazlı mı? Hı hı. Çikolata frambuazlı diyor.
Yani çikolatadan çok frambuaz tadı geliyor.
Hı hı.
Kaç lan proteini?
Bilmem bakayım. 6.3 mü yok?
Kaç lan?
2.3 değil.
Arkadaşlar bunu veya bunu alın daha değil bunu.
Yok lan 7.5, 7.5.
Oha.
Bakın bunun fiyatı 10 TL. Bununki 12 civarı.
Bu 11.75 mi? Neyle?
12 işte. 10 TL 12 2 TL'ye bunu alabilirsiniz.
12 deyin arkadaşlar.
2 TL'ye bir puan fark ediyor zaten. Benim bu hoşuma gitti ama. İçecek olarak arkadaşlar Efor diye bir marketten dide aldık 10 TL. 1 litrelik.
Ben de bilmeden alın diyeyim.
Bu neli, bu şeftali.
İki tane aldık. Bu limonlu.
Limonlu içen.
Onu diyen kardeşim.
Neyse.
Tadı güzel.
Ben bunun tadını daha da çok seviyorum.
Bilmiyorum. Buna 10 üzerinden şöyle göstereyim gene.
O benden 5,5 alır.
Marka Torku 5 TL. Fiyatı 5 TL civarı.
O benden 5,5 alır. Çünkü çikolata tadı gelmiyor. Tam tersi frambuaz tadı geliyor full full.
Frambuazı çok güzel. Ben buna 8 veriyorum.
Ortalama 7.
Nasıl 7 lan? Sen 6 mı verdin?
Yok.
Kaç verdin?
<laughs> 6,5. 5 verdim.
6,5 verdiysen 7 oluyor.
Ben 6,5 vermedim. 5,5 verdim.
Tamam o zaman 6,5 mı oluyor?
6,75 oluyor.
7 oluyorlar. Yok.
Ya boş ver, 7 deyip geçelim. <laughs>
6,75. Ben matematiğimi sorguladım.
Bak puan olarak 6,75.
Aralarından en iyisi bu.
Didi'yi alamamasın.
Aralarında değil ama olsun. Çalkalanma. Ama çok zor. Esiyor arkadaki dal mesela şu.
Bir arada Le Colay'la bir kolayı karşılaştıralım.
Böyle videoların devamı için beğen abone oldum.
<laughs>
Üşüdüm.
Ben adamlar şu anda bizim yememizi izliyor. Oğlum donduk lan.
Şöyle buna 10 üzerinden 10. Didi'ye 10 <coughs> üzerinden 10.
Ben onun üzerinden 9,5 veriyorum.
Sen kötü demek.
Çok limonlu bu. <laughs>
Neyse. Buna <coughs> aşağı yukarı 5-6.
5 yok.
Bu da aşağı yukarı 6-7. Fiyat performans ürünü bence bu. 2 TL'ye onu almak yerine 2 TL'ye 2 bardak alabilirsin. Arkadaşlar normalde bunun fiyatı zaten 7,5 TL'ydi, 10 lira olmuş zamlardan sonra.
Oğlum ben bunda cidden çikolata tadı almadım lan.
Cidden çikolata yok bak.
Ya demişler ki ucundan bir yalandan çikolata katı atalım. Kakalayalım demişler. Yapmışlar.
Şöyle göstereyim. Torku yazmaya çalışmışlar.
Lan bir de önüne göstersene.
Olmamış. Bu hiç güzel değil. Tadına bakalım yani. Ama yemeğe devam edersen puanı düşer bunun.
Ben puanımı 4'e düşürdüm lan.
Ortalama 5 oldu bu. Yo, 5,5 oldu bu. Ya ben bunu neredeyse hiç beğenmedim yani. Çikolata tadı yok.
Bir tık sert.
Hayır, sertliği umurumda değil ama çikolata tadı yok.
Çikolata tadı değil. Şu kısmı sert bayağı. Ben buna puanımı değiştiriyorum.
Arkadaş
Bu güzel aslında. Didiyle içince güzel.
ben 4 verdim.
Ortalama gene 5. 6 lan 6, hadi ben fazla vermem.
Aa.
Ha, bunu ya.
Ben de anladım işte. <laughs>
Bunu pek beğenmedim. Şunu ben daha çok beğendim sanki.
Ay ama net daha da güzel ya.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.